Senin olsun yaralar, bırak kalsın yanına. Mahşerde buluşur söyleşir aşk. Yaşıyorum uçurum kıyısında.
Sanırım benimle yitiyor.
Hasretimin dili olsa da konuşsa.
Her şey tam değil yarım dile. Anlamı yok uyarımın bile. Bozuk geliyor aşk kadın dile. İlginç yok bir mezarım bile. Işıklar sönük, kendime bakamıyor haldeyim. Sırtım aynaya dönük. Bir kaldırım önü, üzerime basıyor, banktayım ölü. Yaşlıyım, hatta bunağımda. Kelimeler eziliyor dudağımda. Sanki ne borçluyum sana, hak etmedim. Mutsuzum mutluluk durağında. Çift kişilik oda, tek kişilik aşk. Uyanma diye hep sessiz olup. Kaç gece bu kahrı gönlüme attım. Şimdi biraz sessiz olun. Uyumak basit, unutmak zor. Dilerim aşk sana yolluk olur. Beni unutursan bunu bana da bir anlat. Belki karanlığa pusulam olur. Kırılıyor sabrım fay hattı. Sana ne yaşattım bunu yaşattın. Ve kır bahçelerine benzeyen evimin bu gece bir yerine yaş aktı. Daha bu yüzle tanışmadım. Her kare git sana akar kanım. Ben kimseye bu denli yakışmamışken bu sana yakışmadı. Dur. Zararım kendime dokunamam asla biliyorsun. Kırgınım ne olur bilinmez ama gözümden yaş diye düşüyorsun.
Senin olsun yaralar, bırak kalsın yanına. Mahşerde buluşur söyleşir aşk.
İşte geliyor.
Yaşıyorum uçurum kıyısında. Hasretimin dili olsa da konuşsa.
Varsın ama yoksun. Belki bekleniyor ya da bekliyorsun. Pişmansın, belki saklanıyorsun. Olsun, yine de yoksun. Hey, bu evin içi hep kış bitkileri.
Sanırım benimle yitiyor.
Bu sana son tepkilerim. Haydarpaşa Garı eski biletleri yırt. Bu gece kanlı bileklerim hangi sona sevinir aşık. Her sona ayrı bir yük koyuyorsun. Acıları tüketince mi doyuyorsun? Koşamıyorum, çok yoruyorsun. Ellerin kirli bir kibrit beni yakıyor. Kıyıyorsun bana, bedenim değil ruhum dimdik, ne verdin? Geri soruyorsun bana sahte yüzlerin yansıması. Dünya dönüyorsa acı nasıl? Coğrafyamın yüzü kaçamadığım koskoca gezegenimde haritasın. Sen deprem sonrası artçım. Gündüz gecem inatçım. Sevgim soframa aşçım. Bu gece gözlerim hayli sabahçı. Öl dedin ölmeyen acılara ama ölüyor ölmeyen acılar dahil, ölmeyen acı da ölüyorsa. Ölmeden ölümümü gözledin ahir zorlar. Üzülmek üzere bu yollar. Bitmeli güzelim, avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Senin olsun Yarınlar bırak kalsın yanına. Mahşerde buluşur söyleşir aşk. Yaşıyorum uçurum kıyısında. Hasretimin dili olsa da konuşsa.
Karanlık dünyama aydınlıklar getirdim. Sırtımda bıçaklar, inşallah sen değilsin. Seninle gönlüm var ama ben değilim. Olursa nasip ya olmazsa kader diyelim. Büyüdüm, eser yok artık o eskilerden. Plastik topla çıkarken evden. Biz ne ara büyüdük ah bir bilsem. Kafamı kaldırdım gökten eller. Yapmadım hiç güzel. Her şey kötüydü sen güzeldin. Hadi bay bay, senden bana yok fayda ama bak ne hale geldi, girdim bittim bir ayna. Firarda, duygularım firarda. Bak ne hale geldik. Karanlık dünyama aydınlıklar getirdim. Sırtımda bıçaklar, inşallah sen değilsin. Seninle gönlüm var ama ben değilim. Olursa nasip ya olmazsa kader diyelim. Karanlık dünyama aydınlıklar getirdim. Sırtımda bıçaklar, inşallah sen değilsin. Seninle gönlüm var ama ben değilim. Olursa nasip ya olmazsa kader diyelim.
Gözümün içine bir bak. Sana bunu anlatamam, gel derdimin üstüne bir sigara yak. Yak yak yak. Yalanına kanamam, bir daha yok olamam çünkü sebebi var. Üstüm başım toz duman olsa da bir sebebi var. Yine yapamam ben geçtim senden, her şeyin bir sebebi var. Artık herkes yoluna, gözümü kamaştırır bu dolunay. Sana değil bu sözler, İstesen de yazmam bir daha. Resmin yok artık duvarda, uyandığımda her şey rüyaysa. Sanki sen bir ilaç ben hasta, boş verdim. Karanlık dünya.
Karanlık dünyama aydınlıklar getirdim. Sırtımda bıçaklar, inşallah sen.